Selamlar, hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Günlerden Valir. Valir'e buff geldiği için çekiyorum. <sighs> Ya Rabbi şükür. Nasılsınız, iyisinizdir, keyifler yenidir umarım. Bu arada kaydı alıyor muyum diye bakmam lazım. Tamam, kaydımızı alıyoruz. Sonra boşa konuşma yapmayalım. İnşallah beni özlememişsinizdir. Pek özleyeceğinizi zannetmiyorum. Yani pek öyle zaten takipçi geldiği de söylenemez. Kafama estikçe video atıyorum yani. O kafada takılıyorum şu an. Evet, güzel. Şimdi zaten biliyorsunuz yine etkinlik metkinlik bir şeyler geldi. O yüzden map'i siz de map'i değiştirebilirsiniz. Ya şimdi map'i nasıl böyle yaptın derseniz eğer. Haritalar kısmına giriyorsun dayı, orada map'i değiştiriyorsun. Çok zor bir şey değil zaten. Of of of. Of. Evet, neden Valir? Valir'e buff gelmiş. Güçlenmiş. Artık pasifi daha fazla vuracak diye bir olay gelmiş. Yani ultideki hasarı alıp, yani sırf şöyle bir olay vardı mesela. Hep ultiyle vuruyordunuz gerçek hasarı. Artık bunu e, normal pasife yüklemişler. Bence en mantıklı olanlardan bir tanesini yapmışlar diye düşünüyorum şahsen ben. Yani hem gerçek hasar vurmuş olacak hem de sadece ulti kullanıp fight'e giremeyecek. Yani takım savaşına daha çok yön, yön verebilmesi için öyle bir olay yapmışlar açıkçası. Şunu ve hepsini aldım mı güzel. Kostümsüz halat atılmıyor. Neden kanka? Kostüm mü oynuyor oyunu? Anlayacağınız üzere öyle yani kısacası. Şimdi bana bu şey gönderecek gibi ama boom. Kardeş çok kaşındın ha. Güzel. Hop Fanny'de düştü. Güzel. Ya komple zaten bütün becerilere şey gelmiş. Buff gelmiş. Yani birinci beceri olsun, ikinci olsun, üçüncü olsun hepsi zaten buff gelmiş. Ama asıl olayı bence pasifi olmuş. Hem daha hızını arttırmışlar Hero'nun hem de vuracağı hasar cidden çoğalmış yani. Koçu. Aa doğru, Novaria da arttırıldı. Aynen, Novaria da arttırıldı o yüzden. Ha gördüğünüz üzere bakın yani Q Q'nun pasifi bir türlü bitmiyor. Artık yani şeyler patladıkça, son minyonlar patladıkça pasif dönüyor aynı şekilde. Abi salın la beni.
Öldüm. Sun kaçtı. Yani teki düşürdüler. Takası takas oldu. Git Sun oyna bari. <clears throat> Bakalım ne kadar güzel oldu görmüş olacağız. Biraz oyuna odaklanayım ki oyunu düzgün oynayayım. Şimdi hop geldim geldim geldim, hop zıng. Çok güzel tuttuk biliyor musun? Harika tuttum ya dayı. Harbiden harika tuttum. Çok güzel döndürdüm orada bence. Abi cidden pasif olayı güzel olmuş. Hero canlanmış ya. Çok hantal kalıyordu. Fightlarda işe yaramıyordu yani. Biraz el becerisine ve adamın oyun zekasına kalıyordu. Çok güzel olmuş bence. Ben onu darlayacağım, sıkıntı yok. Baksana abi nasıl darlıyor ya. Darlama makinesi olmuş eleman. Valla darladım oradan ama siz düşüremediniz bir türlü. Leslie'yi var, düşürseydin. Tiki ben düşürdüm. Öldü bu arada hani. Yazık oldu ya. Ne diyeyim? iki iki. Takım biraz elverişli oynasa belki fight'ı güzel oynayacağız ama iyi. Neyse çözeceğiz, çözeceğiz, halledeceğiz. Şu Novaria hiç düşmedi değil mi? Novaria'yı bir düşürürsem ama çok rahatlayacağım ya. Tik tik. Şey düşürdü lan, Lesi Ales düştü. Novaria oraya gitti. Güzel. Güzel ya. Bence buff iyi olmuş yani artık. Pasifiyle cidden daha güzel vuruyor. Bunu da görmüş olduk. Abi bitmeyen Q yapmışlar baksana ya. Q bitmiyor lan. Şaka gibi.
Bana geçmiş olsun kanki. Bir söyle mi? Çok büyük işler yapar abi bu çar. Şu haliyle harbi söylüyorum. Fena işler yapar. Güzel düştü zaten direkt. Hareket edemiyor ki. Adama öyle bir alev atışı attım ki kendim kör oldum. Çok güzel olmuş ya. Vallahi çok bayıldım ben. Lay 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 lay. Ha, bu arada şöyle like atıp abone olursanız sevinirim ya. Lan ne yap, dileneyim ya. Ne diyorsunuz? Ya dilenmem falan mı istiyorsunuz artık? Anlamadım ki. Uzak dur lan. Tipsiz. Bayağı güçlü ya. Harbi güçlü, bayağı güçlü. Rezil ediyoruz, bu ne ya? Oo, zınklattı. Düştü. Fane de gitti büyük ihtimalle. O su niye böyle kafasına göre doluyor onu anlamadım ben. Of, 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 of. Ya haydi Valir'le farm kasmak bence en zor şeylerden bir tanesi yani. Valir'le farm kasamıyorsun ya. Ne kadar istesen de harbi çok zor yani bence ama yeni güncelleme ile yani yeni aldığı buff'la cidden bayağı iyi yani. Bayağı iyi. Sadece onu söyleyebilirim. Şöyle hiç yorulmadan şey kasıyor ya. Neyse, bununla uğraşamam. Ulti de açamam bunun için. Lay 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 lay. Maç zaten saldılar da. Novara yine uğraşıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor eleman. Ne yapsın? Carmilla baba düştü. Gitti bu arada.
O da düştü. Paquito Baba orada. Konsantre enerji de çıktık. Ya sana şöyle söyleyeyim. Valor'ı hiç oynamadım. Şu oynamam hala şu build'i kullanıyorum ya. Bence gayet güzel build. Hani öğrenmek istiyorsanız alın. Ben çok build değiştiren bir adam değilim ya. Sürekli aynı build'lerle oynuyorum. Çok gerektiği zaman düşürüyor, düşürüyor. Yani değiştiriyorum ama sürekli aynı build oynuyorum yani. Şeyim yok öyle. Değişim kafasında değilim sürekli. Öyle söyleyebilirim. Madara savaş alanına girdi. Şu Madara olayı ne ya? Bunu yük edince bir şey falan mı kazanıyorsun yani? Olay ne? Gelsenize oraya. Görüntüler çok güzel duruyor lan abi. Güzel. Madara mağlup edildi. Aa, güzel olmuş ha. Beğendim bayağı. Çok güzel topladı be. <laughs> Düştü mü? Ah be. Parlayan asasına yak yakması var ama yemedi. Uzak dur kardeş. Parlayan asayla inanılmaz. <laughs> Smite yiyince öldük. Fanny kardeş yedi bizi. Fanny'e nerf mi gelmişti ya? Sanki öyle hatırlıyorum. Fanny'e nerf gelmiş değil mi? Yorumlarda belirtin bakalım. Ah.
Güzel patlattı. Ha, bu arada beni Instagram'dan takip etmek isteyen varsa açıklama kısmında mevcut yani. Edip çıkıp edebilirsiniz oradan. Eğer siz takip ederseniz yani bir şeyler paylaşırım ama dediğim gibi gelmezsiniz. Pek Instagram kullanan, Instagram kullanan birisi değilim yani. Instagram. İşte doğru şimdi söyleyeyim. Ondan sonra sen nasıl diyorsun ya öyle falan diyeceksiniz. Tig'den bir toplama daha gelirse bu maç biraz daha uzar gibime geliyor. Dakika on iki daha yani erken. Of, çok vurdum çok. Abi çok sağlam patlattı bana. Uzaktır lan adamdan. Şimdi falan babayı kesmek zor olacak. Bayağı zor olacak hatta. O da iyidir, o da iyidir. Oo. Bu da sattı. Fiske mi vardı lan senin? O yüzden bu kadar rahat oynadın ha. Bir lord da almamız lazım. Baş türlü bitiremeyiz oyunu. Ne yazdı bunlar ya? Bir şey yazmamış en azından. Bir şey yazmamışlar lan harbiden. Bayağı şaşırtıcı yani. Şöyle hop zınkla yine. Sesi biraz daha açayım. Hop. Ben de kalırdım pek ama beni yazmadı ya tüh. Ben ne ya? Oğlum çok vuruyorsun ha. Hep bana vuruyorsun bak, ayıp. Allah ayıptır, bu nedir kardeş ya? Sal beni artık. Şu süpürgeyi açan kim ya? Ya süpürgeyi açmayın oğlum ya. İki dakika bekleyemediniz mi ya? Zzzz, buş. Kaçtı eleman ya. Takımın Madra'ya çağırdı. Abi çok güzel, çok tatlı olmuş ha. Sattı. Ama ufacık bekleyemiyorlar var ya. Güzel düştü. iki iki mi oldu şimdi? Ne değişti?
Sen de düştün, ben de düştüm. Tamam, bitti oyun ya. Bitir bitir. Bitir. Aa, şey, yok. Ama şeyler cık, bitmez. Şeyler geldi. Desteği geldi. Tig geldi. Bitmez ya. Çevirdiler yine. Lucas da düştü. beş K, altı, yedi K. yedi K hasar yemişim lan. Temiz hasar yemişim ha. Vay canına. <clears throat> Ama bence çok güzel olmuş. Güzel oynanıyor. Yani en azından oynandığını hissedebiliyorsun şu çarla artık ya. Hep Selena Selena oynuyor. Alışa alışa gidip ultiye basıp yanlışlıkla hız artışı yapsın diye. Kafa gidik bende şu an ya. Ah, ufak bir baş ağrısı aa, vuruyor bana şu an, iyi değilim ya. Hasta gibiyim herhalde. Kanka bizim şuraya gitmemiz lazım bu arada. Adam oraya yarayacak, siz orada uğraşıyorsunuz ha. En azından kuleye yıkmadık, ne diyeyim. Şuraları itmiyorlar ki bak, bura iti, buralar hiç itilmiyor. Şuralar hiç itilmiyor mesela. Ya da bir lordumuz daha var. Toplanıp lorda girip oyunu bitirmek lazım. Adamı bekliyorum bakalım. Direkt öldüm ya. Pusmuş ya. Çıkın çıkın. Satarsınız sakın. Sattınız. Ma yo iki. Ne yapıyor? Carmela çabuk derken Hanabi de gitti. Geçmiş olsun. Belliydi ya. Düş, düşmem çok kötü oldu. Birisi iki tane attı bana, öldüm ya. Neyse, Lord oyalar da. Baksana Lord direkt gidiyor ya. Anında yok oluyor Lord. Kürekçi bu. Bu kardeş, o fight'ta olsaydın çok güzel toplayacaktın ya. Yine uzadı maç. Oo, bir tane bir tane daha yesen ulti atsa öleceksin. Ama can toplarsın bu arada. Ne var sende? İkinci balta var mı? Var.
Oğlum iki tane oha. Adam iki tane umutsuz çıkmış lan, bu ne? Zorlama çık. Ya aldılar lan. Ne koydular oğlum bana öyle? Oha. Nehirin önünde bir an. Aldı hani bir. Şimdi gider. Gider mi? Lucas yakalar mı? Yakalayamaz. Yakalayamaz daha fazla. Kaçar orada. Ama ben her türlü bitireceğim bu oyunu. Yani siz hiç dert etmeyin kardeşim orayı. Bak şimdi oğlum zınk. Çok vurdu be. Novaria şu an çok sağlam patlatıyor valla. Bak şimdi nasıl darlıyorum Dayıko. Bitti. Güzel. Ama yani son dakika çok iyi dayandılar. Hatta ben alacaklarına bizzat dedim alacaklar herhalde yani. Öyle bir düşündüm, aklımdan geçirdim olayı da alamadılar. M V P olamadık be. Ne yapalım? Gökçe bu. Sana da saygılar. Lucas olmuş. yüzde yirmi yedi hasar. Vallahi hani bile aynı hasara vurmuşum. Hasar bile şaşırtıcı bu arada. Hani Valir'in bu kadar hasar vurması bence çok garip geldi bana ama yine de güzeldi. yüzde elli üç takım savaşına katıldım. Vay be, harbi hasar bana çok garip geldi ya. Neyse. Allah'a emanet olun, bay bay.